Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. Ee, aracımız Megane dört bir altı atmosferik motor. Aracımız benzin L P G'li. L P G'den kaynaklı, her zaman anlattığım gibi L P G'den kaynaklı aracın yaklaşık Yaşar Ustacığım, arabanın egzoz, e, egzoz sibopları ve emme sibopları yanmış. Yaşar Ustacığım göster böyle. Aracımızın e, bize geldiğinde teşhisini yaptık. E, silindir kapağını söktükten sonra da yüzde yüz doğruladık. Bir aracımız daha var aynı araçtan, gel Yaşar Ustacığım. Onu da söktük, bugün geldi. O da aynı gün geldi. Bu aracımızda bir altı atmosferik motor Megane dört. Bunun da yaklaşık Yaşar Ustacığım. Bunun silindir kapağını söktüm, rektifeye gönderdim. Bu aracın da sibopları yanmıştı. L P G'den kaynaklı emme ve egzoz sibopları yanmıştı. Bu şekilde teşhisimizi yaptık. Dediğim gibi gel Yaşar Ustacığım. Dediğim gibi arkadaşlar, yılda yirmi beş bin otuz bin kilometre yapmıyorsanız, yirmi beş bin otuz bin kilometre yapmıyorsanız araçlarınıza L P G bağlatmayın. Araçlarımız bittiği zaman tekrar bir video çekeceğim. Cümleten selamünaleyküm, kolay gelsin.